Merhaba dostlar, Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız en son e, sağ tarafı keşfedecektik The Marrow'da. Hatta görüyorsunuz pin falan da bıraktık. Bu bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyun çok güzel ilerliyor. Bunu yani söylememe gerek var mı bilmiyorum ama oyunu çok beğendim arkadaşlar. E, şimdi de sağdan devam etmiş olacağız. E, bakalım nasıl bir bölüm olacak. Şimdi yukarıya niye gidemiyorduk? Yukarıya niye gidemediğimizi merak ettim. E, hatırlamıyorum. E, ama bakacağız. Bakacağız abi. İlk olarak şu sağı keşfedelim de. Aa bak şu delirmiş pilgrimlerden biraz daha var. <laughs> Okey. Tamamdır. Siz de yani yaşamak istememe fikrinizi, isteğinizi anlıyorum efendim. Ama bu kadar belli etmenize gerek yoktu yani. Tamamdır. Yukarı var, aşağı var. E aşağıdan gidelim bakalım. Zaten ikisi de aynı yere çıkıyor. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum dostlar. Ee, kanalın gelişimi için çok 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 büyük bir katkı sağlamış olursunuz bana açıkçası. Şimdi şurada bir sallanan bir platform var da. Yani şey yok olan platform var da. Şimdi bunun sağı nasıl? Onu bilmiyorum. Sağ tarafı sıkıntılı olabilir ama sanırım o riski alacağım abi. Alacağım. Hop. Tamam, sağ tarafı o kadar da sıkıntılı değilmiş. Çünkü gözükmüyor da. Yukarıda bir şey mi var? Ha, yokmuş. Tamamdır. Burada bir şeyler var. Siz canlı mısınız? Ee, bu canlı. Pekala. Tamamdır. Ucuz atlattık. Ve ödülümüzü de bu şekilde alıyoruz. Ama ah, düştü. Bir tane düştü. Neyse. Olur o kadar. Olur o kadar. Olur olur. Olur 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 olur. Evet. Şimdi şu yukarıya da bakalım bir. Merhaba. Bak havada da hmm, pekala. Şu an özel gücümü kullanamıyorum. Canımı fullemem gerekiyor ama. Ha. A. Ee, kesinlikle canımı fullemem gerekiyor artık. Şurada bir şey var mı? Bakıyorum. E niye platform koydunuz? Ha, üstte bir şey var çünkü. Ne var üstte? Şartlar var. Güzel. Güzel fark ettik bak. Pekala. Ha, canımı da fullleyebiliyorum bu şekilde. Gerçi fullleyemiyorum da. Bir noktaya kadar diyelim. Şimdi solda ne var? Ee, sol üstte. Yani şuranın üstünde ne var onu merak ettim. Oraya da bir bakacağım. Bir şey kaçırmak istemiyorum dostlar. Ee, evet. Tamam. O, abi o nasıl bir sıçrayış?
Hmm, pekala. Tamamdır. Bu nasıl bir sıçrayıştı? Mübarek. Şurada bir bakıyorum hemen, bir gizli oda falan var mı? Yok. O zaman ben sağdan sağdan devam ediyorum dostlar. Evet. Yakın zamanda şehir dışına çıkacağım. O yüzden video çekemeyeceğim. Ee, bu yüzden video depolamaya çalışıyorum birkaç tane ki kanal çok boş kalmasın. Ulan buraya video atmaktan da ana kanalı <laughs> unuttuk. Ya şu sıralar oyun bitirmediğim için çok fazla oraya inceleme yapamıyorum. Ee, ama tabii ki de bu ana kanalımı <laughs> unuttuğum anlamına gelmiyor. Oyun oynamam lazım ki inceleyebileyim. Evet, şurada parlayan bir şey var. Nedir acaba? Hmm, sen yuvarlanıyordun değil mi? Senin yuvarlanabildiğini ben fark etmedim. Bu nedir? Patlayan bir şey gibi gözüküyor ama şimdi skillini de kullanmak istemiyorum. Şöyle bakalım. Evet, patlıyormuş. Tamam. Güzel. Abi Hollow Knight'ta böyle olacaksın işte. Hollow Knight'ta bu şekilde temkinli olacaksın. Ya ben hiç uğraşmak istemiyorum. Sen de tek yemiyorsun. Sen tek yemiyorsun. Sen nasıl tek yemiyorsun? Tek yememeye cüret ediyorsun. Yukarıda bir yol var. Ee, aşağıda bir yol var. Ee, şimdilik yukarı bakayım abi. Şöyle. Merhaba. Ben korktum senden. Ben korktum senden açıkçası. Sen korkutucu bir arkadaşsın. Gel bakalım. Gel. Ulan ne kadar kötü oynuyorum. Hah. Tamam. Daha da yukarı çıkıyor. Şuralarda gizli oda var mı? Merhaba. Pekala. O şartlar düşsün ya. Tamam. Ee, burada... Oh. Sakin. Burada bir yol var. Yukarı doğru çıkıyor. Tamam. Bence ben o şey yolundan gideyim. Şöyle. Şartlarımızı da aldık. Aşağı basacağıma. Aa, istediğim kadar yapabiliyorum. Aa, bak bunu bilmiyordum. Sadece bir kere yapabilirim sanıyordum havada. Ya ben, benim şu oyunda yaptığım en büyük sıkıntı e, aşağı yaparken sola yapıyorum. Hani aşağı yaptım zannedip şeyi indiriyorum. E, stick, stick'i indiriyorum aşağı. Aşağı indirdim sanıyorum fakat sola yapıyorum. O yüzden şöyle oluyor. Halbuki şöyle yapmam gerekiyor. Bu bayağı sıkıntı çıkarıyor bana. Ee, ve benim salaklığım, <laughs> sakarlığım da sıkıntı çıkarıyor. Efendim. Senin patladığını biliyorum artık. Ne oluyor oğlum? Saddam Hüseyin mi burası? Saddam Hüseyin hiding spot burası. Bu neymiş?
Shard mı bu acaba? Craft Metal. Hmm. Bu oyunun ileriki kısımlarında mutlaka işimize yarayacak gibi hissediyorum. Ki neden yaramasın? Neymiş? E, tool ve trinket yapmak için e, zanaatkar böceklere götürmemiz gerekiyor Craft Metal'ı. Bu arada bayağı rosary şeyimiz var. yüz yirmi veriyor, altmış veriyor. Bunlar aklımızda bulunsun. Onu unutmuşum. Geçen bölümlerde görev yapmıştık. Oradan gelme bir şey. Şimdi sağ alta gidebiliriz. Yukarı çıkabiliriz. Bence yukarı çıkalım. Ben yukarı çıkma konusunda içimde iyi bir his var. Fakat e, evet, şurayı yapabilsem. Heh. Yalnız şuradan da sağdan da çıkabiliyormuşuz. Okey. Şurada bir şart var, onu unutmayalım. Şöyle. Pekala. Hmm. Şimdi şuralarda da bir şeyler var. Açıkçası buraları bir keşfetsek iyi olur gibi. Aşağıda ne var onu bilmiyorum. Bir anda düşüp şey yapabilirim. Şöyle. Ha, bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Hmm. Tamam. Tamam, bir şey yokmuş. Okey. Lan ben de ne kadar korkağım ya. Oradan nasıl çıkacağım? Şöyle yapsam. Hı, tamam. Şimdi orayı patlatayım ben. Şu şekilde. Bakayım orada bir yol mu açıldı? Aynen öyle. Bir yol açıldı. Oraya bir gidelim. Tamam. Burada shardlar düştü. Güzel. İyi shard kastık. Dur bakalım gizli bir yol var mı? Gizli bir yol yok. Okey. Sağda ne var? Sağda da bir yer var. Burası sağ alta doğru gidiyor ama ben üste çıkmak istiyorum. O yüzden üste çıkacağım dostlar. Şöyle. Tamamdır. Şuradan da şöyle gittik mi? Şurayı da vurduk mu? Bitti. Evet, canımız biraz az. O konuda dikkatli olmamız gerekiyor. üç canımız var. Merhaba. Boncuklarımız üç tane var. Çok yokmuş. Ha, bak burada gizli yol varmış. Güzel. Oo, parkur. Bu canda hiç tasvip etmiyorum ama korkanın çocuğu olmaz diyelim. Ve güzel. Bitti mi? Bitti sanırım. Şu boncukları da şey yapmadan abi. Ee, kaybetmeden diyeceğim de çoğu gitti ya. Neyse. Pekala. Hmm. Oo, güzel. Bayağı iyi. Gizli yok. Aa, geldiğimiz yol geri dönmemiz lazım bir de. Hiç şey yokmuş. Bakıyorum. Pekala. Geri dönmemiz lazım abi. Aynen öyle. Hadi bakalım. Evet. Dakika bir. Yok abi, ben öldüm burada. Ben <laughs> söyleyeyim, ben öldüm burada. Feci öldüm hem de.
Yok mu ya gidiş falan? Canımızı da fullleyemiyoruz. Neyse. Hmm, t t t tamam. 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 Orası artık benim üç saat oradayız abi. üç saat oradayız. üç saat oradayız arkadaşlar. Bakalım alabilirsem videoyu devam ettireceğim. Çünkü ha, bu mal yine öldü. <laughs> Bunu bilerek mi koymuşlar buraya atlayıp ölsün diye? Sonsuz işkence değil mi? Pekala. Ben bir gideceğim oraya. Eğer alabilirsem videoyu devam ettiririm. Alamazsam yani yapacak bir şey yok abi. Onlar kaldı yani. Çok da çok da boncuğumuz vardı ya. Evet, boncukları aldım abi. Ama e, şimdi bir de bunun geri dönmesi var. Bakalım. Tamam, geri döndük. Abi bir an var ya böyle üç saattir falan burada kalacağım diye düşündüm. Allah'tan tekte aldım. Vallahi çok iyi oldu ya. <laughs> Çok korktum dostlar yani. Çok korktum. Neyse ki boncuklarımızı aldık hatta. Şu an canımızı da fullleyebiliyoruz. Şu anlık olabildiğince skillimi kullanmamaya çalışacağım abi. Çünkü merhaba. Ee, çünkü canımız azalırsa can basmam gerekiyor bu skill'lerle. Çok harcıyor ya skill. Hop. Ne oldu lan? Ha, okey. Süreli bir şey mi bu? Sağdan gidebiliyoruz. Şu sol altı bir şey yapalım mı dostlar? Ee, orayı bir keşfedelim mi? Çünkü oranın zaten solu yok abi. Oradan sağ yaparız. Ver elini sonra. Citadel. Evet. Merhaba. Sen kimsin lan? Bir canımı fullleyeyim abi ben. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı abi. Pekala. Tamam. Burası zaten biliyoruz. Evet. Bir anda Norse kültüründen bir takım ezgiler duymaya başladım. Hellblade oyununda gibiyim. Hmm. Pekala. Şurada bir simge var. Bu ne simgesi? Dünya simgesi. Anlamadım. Şöyle buralarda bir şey yok. Ee, şimdilik burayı es geçeceğim. Sol altı gideceğiz bildiğiniz üzere. Şurada bir hop. Yalnız oyun diyor ki kardeş sen öl ya diyor oyun bana. Yani o kadar şey ki oyun.
O kadar kırılgansın ki her an ölebilirsin yani. Selam. Pekala. Sen canlanacak mı? Canlanmadın. Güzel. Şu yukarıda ne var? Bir şey yok. Şimdik. Seni bir öldürelim. Sen de canlan. Seni de öldürelim hadi. Elimizdeymişken. Şuradan. Merhaba. Düşmeyin ha. Tamamdır. Aşağıda, aşağıda bir şey yok. Gizli oda. Hı hı, gizli oda değil. Merhaba. Bu ne lan? Karanlık bir şey. Her şey bu. Öl- az önce öldürdüğümüz yaratıkların cesedi gibi bir şey sanırım. Buradan buraya gelemiyorduk dostlar, hatırlarsanız. Burada bir köprü mü yapacağız? Hmm, yok. Kısa yol gibi bir şey açtık aslında. Aynen öyle. Burayı niye yaptınız abi siz? Buranın varoluş amacı nedir? Tamam, burayı işte gördüğünüz gibi dostlar. Aslında bir kısa yol oluşturduk. Bir dakika. Ha. Oha, çok iyi yapmışlar. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Abi çok aşağıda kaldı ya. Neyse bir gidelim. Tamam, aldım abi. Almayı başardım fakat ben sizi öldüreceğim ha. Siz beni çok sinirlendirdiniz. Ben sizi feci öldüreceğim hem de. Tamam. Hatta seni de şöyle öldüreceğim ya. Vallahi hiç riske giremem senin için. Tamam, Allah'tan şu kısa yolu açtık ki hızlı bir şekilde gelebildim. Gerçi <laughs> çok da hızlı gelemedim ama. Tamamdır. Evet, şu an canımız birazcık az. Şu rozerileri depolamak şu an <laughs> çok e, makul fikir gibi geldi artık. <laughs> Yani bizim e, şeyde bir mask shard vardı. üç yüze satıyordu sanırım. Onu alabiliriz aslında. İki kere harita tuşuna basınca tüm haritayı gösteriyor. Tamam, onu şey yaptık. Anladık. Sağda bir yer var. E tabii ki de üstten gidelim dostlar. Hatta o dünya simgesi vardı hatırlıyorsanız. Orada bakalım ne var abi. Merak ettim. Selam. Tamam. Tamamdır. Oraya bir bakalım dostlar. Ne dersiniz?
Sen canlanacaksın biliyoruz. Ee, pekala. Hmm, abi ne, ne yapacağım burada? Tek taktiğim bu. Ve o da... Tamam. Tamam. Artık birazcık o ufak e, ufak aralıktan hallettik. Ee, bizim dünya simgesi neredeydi abi? Burada değil miydi yahu? Selam. Yalnız bu şekilde keşfederek de hani geldiğimiz yolları keşfederek de güzel kasılıyoruz ha. Souls mantığındaki gibi. Ee, dünya simgesi yukarıda mı kaldı? Onu pek anımsayamıyorum ama sanırım yukarı. Heh, buradaymış, tamamdır. Dünya değil mi bu? Yani dünya simgesi. Evet. Yukarıdan da gidebiliriz. Enter diyelim bakalım. Nere bura? Selamlar. Ha, dinlenme yeri mi burası? Pekala. Bir dinlenme yeri bulduk. Tamamdır. Bu ne lan? Bu ne abi? İnanın pek bir anlam veremedim dostlar. Yukarıda bir can çekişen abi var. Merhaba. Hey, bizi buradan çıkar diyor. Ufak bir ışık hırsızlığı yüzünden ömür boyu burada kalamam, öyle değil mi? Hırsız mısın sen abi? Çabuk beni buradan çıkar. Daha çok görülecek gidilecek yerlerim var. Tarzında bir şey söyledi. Ee, bilemedim ya. Seni çıkarmam iyi bir fikir mi? <laughs> Yalnız ses çok komikmiş. Buraya giremiyorum abi. Orada ne var acaba? Merhaba. <gasps> Tam, tamam tamam. Pekala. Çıkarmalı mıyım acaba onu ya? Hırsız ama çok da büyük bir <laughs> günah işlememiş. Tamam tamam geliyorum tamam. Tamam <laughs> tamam ama sen umarım bana saldırmazsın abi. Bak saldırırsan elimde... Tamam çıkarıyorum tamam. Hah. Merhaba. Beni tutmak için çok kötü bir yer falan tarzında bir şey söyledi. Pelerinimizin altında değerli şeyler saklayıp saklamadığımızı merak ediyor.
Tamiyoyun.
Dikkatli ol hırsız. Daha elini pelerinime yanaştırmadan ölmüş olursun.
Ha, o zaman boş ver. Daha benim için denizde çok balık var diyor. Yani illa senden çalacak değilim. Pekala. Ha, buradan da gidebiliyoruz buraya. E, güzel. Straight pin. Bu ne? Hmm. Hmm. Bir tool bulduk. Acaba ne işe yarıyor? Bakabiliyor muyuz burada? Ha, sanırım uzak mesafe saldırı yapmamızı sağlıyor. Güzel. Yeriz abi. İyidir. Pekala. Görüşürüz o zaman. <laughs> Okey. Abi. Tam hırsız sesi var bu arada bu arkadaşta. Pekala. Bu arkadaşı hapisten kurtararak umarım kötü bir şey yapmamışımdır. İçimden bir his öyle yaptığımızı söylüyor ama hadi bakalım. Bura nereye gidiyor? Ha, buraya gel, zaten gelmiştik. Okey. O zaman bölümü burada bitirelim dostlar. Ee, bir sonraki bölümde şu alt kısmı e, keşfedeceğim. Pardon. A- aynen. Üst kısmı ve alt kısmı e, keşfedeceğim. Ama ilk olarak üst kısmı keşfedeceğim. Ve şeyi de unutmayalım dostlar. E, Bone Bottom'a gidip şu Mask Shard'ı almak istiyorum. Çünkü yeterli derecede rosary'miz var artık. Ve bunları da harcamazsam <laughs> görünüşe bakılırsa onları da kaybedeceğiz gibi harcamazsak. Çok ölüyoruz ve bok yoluna ölüyoruz yani benim salaklığıma. Ee, bir sonraki bölüm hem Mask Shard alacağım oradaki satıcıdan hem de şu üst ve alt kısımları keşfedeceğim. O halde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.